Dostlar selamlar, beklenen gün geldi çattı. FM 2023 full sürümüyle 8 Kasım itibariyle yayında. Biz de gecenin bir vakti dedik oyunu indiriyoruz. Oyunun Fenerbahçe kadrosunda beta'da hangi değişiklikler var? Artık hangi oyuncu özellikleri ön plana çıkıyor? Kariyerimize hangi kadroyla başlayacağız? Bunun ilk videosunu sizler için çekiyoruz dedik. Stüdyomuz yapım aşamasında, o biraz değişecek. Arka plandaki yeşil kalkacak, ışıklar gelecek ama benim artık beklemeye kesinlikle tahammülüm yok. Oyun çıktıysa ilk video gelecek dedim. Ve sizler için Fenerbahçe FM 2023 kadrosu değerlendirme videosunu hazırladım. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. Evet, bakalım maceramızda bizi neler bekliyor. Profili falan düzenleriz sonrasında, çünkü kariyeri bununla oynamayacağım. Şimdi bunu oyuna başlayarak oynayalım. Oyun içi editör kılavuzu istemiyorum. Sadece kadroyu değerlendirmek istiyorum. Şu kadroya bakalım bakalım. Kadro nasıl değişmiş? Oyundaki değişikliklere zaten kariyer videosuyla beraber eşlik edeceğiz. Oyunu bir kaydedeyim hızlıca. Sonrasında kadroya gelelim. Hatta kadroda az kadroyu da değerlendiririz. Kiralık gönderdiğimiz oyunculara da şöyle bir bakmış oluruz. Kulüpte değilleri çıkarmayayım. U19'a sonra geliriz. Şu kadroya bir bakalım. Kaleciden başlayalım. Altay. Evet, Altay'da aslında beta sürüme benzer bir profil olmuş Altay'da. Refleksler ön planda. Elle kontrol 16. Altay'ın ben hava toplarına kıyak geçtiklerini düşünüyorum aslında. Hava topu aslında Altay'ın pek 16 değil. Ama birebir de etkili bir kaleci. Tabii ki oradan da 17 puan almış. Refleksleri 17 çok iyi. Yani bu sezonda 4 yıldızla beraber Altay net kalecimiz olur. Takımın hem yerli kontenjanı sebebiyle hem de piyasa <laughs> değerindeki bu artış acayip bir şey. Tabii ki bu şeyi de değiştirmemiz lazım. Yıllık ücreti de değiştirelim ayarlardan. Şimdi sizden önce hiç girmediğim için bilerek siz de girmek istedim. Ona dikkat ettim. Genel bakışta para birimini Euro yapacağım. Şuradan Euro'yu seçtim. Maaş da aylık değil yıllık şekilde yapınca çok daha rahat şekilde maaşını hesaplayabileceğiz. Altay'a bir git gel yapayım. Yıllık 1.62'ye. Oyunda zaten bunları çok değiştirmişler bu arada. O yüzden çok çok tutarlı değil. Bence değişmesi gerekiyor. Altay çok daha düşük alıyor 1.62'den. Ve sezon sonu sözleşmesi de bitiyor. Altay'a hemen sözleşme teklifi yapmak bence yararlı olacaktır. Devam edeyim. İrfan Can Eğribayat. Sıradan bir yedek kaleci profili olmuş. Potansiyeli var. Yok değil. Ama şöyle baktığımızda yani çok çok elle tutulur bir özelliği var mı? Yaşı genç kabul ediyorum ve maaşı düşük. Ama muhtemelen zorunlu satın alması vardır. Opsiyonlu bonservisi var pardon. 5 milyon verilecek bir profil değil İrfan Eğribayat'ın profili. Muhtemelen oyunun ikinci senesinde yedek kaleci arayışına başlanır.
Osman Çetin'e bakalım. Osman Çetin'e kötü profil yapmışlar. Ona hiç bence tartışmaya gerek yok. Yani kalede alternatifimiz net bir şekilde Altay olacak oyunda ve Altay'la devam edeceğiz gibi duruyor. Gelelim işin defans kısmına şimdi. Gustavo Henrique transferi çok olaylıydı ama geldikten sonra birçok kişiyi bence tweet sildirdi. Gustavo Henrique'nin profili güzel. Kafa vuruşu 16, markaj 15, top kapma 14. Yani benim şu 3 özelliğe baktığımı bilir eski izleyiciler. Ki pasör oynayabiliyor, standart oynayabiliyor. 2.5 yıldız tamam. Çok çok göze hoş gelen bir yıldız değil. Maaş almıyor gibi gözüküyor. Hiç fena değil. Hızı düşük ama güçlü, zıplaması olan, yani tam bir aslında Gustavo Henrique'nin tarif edildiği bir profil var. Henrique'den bedavayken faydalanır mıyız? Bence faydalanırız. Onu da şöyle bakalım. Opsiyonu 1.4 oynatırız. Verim alırsak düşünürüz. Çünkü Flamengo'daki maaş öyle çok çok bir maaş değil. Serdar Aziz. Serdar Aziz çok çok iyi profil çizmeye yine bu oyunda da devam ediyor. Benim yine 3 kriter 15 üstü olmuş. Kafa vuruşu ve top kapma 16, markaj 15. Çakılı stoper oynuyor, standart oynuyor, sıkışırsam pasör oynuyor. Güçlü, hızlı. Yani Serdar Aziz benim banko stoperlerimden biri. Maaşı da yok. En sevdiğim oyuncu tiplemesi benim için Serdar Aziz. Lemos'a gelelim. Lemos'tan, evet. Lemos'tan nasıl kurtuluruz oynayacağımız bir oyun senesinde daha hoş geldiniz. Yine 1.41 maaşı var. Yaşı her ne kadar çok olmasa da Lemos'tan kurtulmak belli ki zor olacak. Çok çok da iyi bir özelliği yok. O yüzden Lemos'u geçtim. Attila Szalai teklif getirebilecek oyunculardan biri. Potansiyeli 3.5, aslında 4'e yaklaşabilirdi. Maaşı düşük, güçlü. Pasör stoper özelliklerini çok güzel bir profil olmuş. Tekniği de var, pası da var. Kafa vuruşu, markaj ve top kapmasının yanında. Kafa vuruşu bir tık düşük olmuş Attila Szalai'nin, kabul ederim. Ama soğukkanlılığıyla onu kapatabilir. Bu sezon yine yaşı da sebebiyle banko oyuncularımızdan biri olacak Attila Szalai. Üçlü mü oynarız, dörtlü mü oynarız onu bilemiyorum ama şöyle bakıyorum. Attila Szalai, Serdar Aziz ikilisi bu sezon olmazsa olmazlarımızdan olur. Tabii bir de Luan var. Luan'ın da profili iyiymiş. Luan takımın en iyi stoperi konumunda şu an antrenör rapor özetine göre. Hem pasör oynuyor ki çok severim. Onda da pas 14, teknik 13. Onun yanında Szalai'ye göre de kafa vuruşu, markaj ve top kapması daha iyi, güçlü. Evet, Luan Peres takımın en iyi stoperi. Solda da oynayabiliyor. Çakılı bek de oynatabiliyorsun. Maaşı da çok çok yüksek değil. Luan Peres gerçekten Fenerbahçe adına oyunda net stoper hamlesi olmuş. Gayet de güzel olmuş. Luan Peres bende kalır. Szalai, Serdar Aziz, Gustavo Henrique de bedava. Lemos'u satmaya çalışacağımız bir dönem bizi bekliyor diyebiliriz. Osayi artık sağ bek oldu. Osayi'ye bakalım. Of, çok güzel profil.
Osayi hız, hızlanma, dribling müthiş. Potansiyeli müthiş. Ona sağ bek profilini ver. Hatta bek de oynatabilirsin. Biraz daha işin defans yönünü geliştirirse Osayi çok güzel paralara gider Fenerbahçe'den. Çok güzel profil yapmışlar Osayi'yi. Ki fırsat buldukça hücuma katılır. İki kanatlı da ceza sahasına kat eder. Sık sık topla beraber koşar. Oyun karakteristiği de çok iyi. Tam ofansif standart bek. Yaşı da uygun. Osayi'ye çok güzel teklifler alırız bu sene. Beni de mutlu etti profil. Alternatifi Nazım Sangare 5-6 ay yok. Yani ne diyeyim? Aslında çok çok kötü değil fiziksel anlamda ama teknik kötü. Zihinsel yerlerde Nazım'la muhtemelen maaşını da düşünerek yolları ayırırız. Maaşın sebebiyle de kolay yollar ayrılır diye düşünüyorum ben Nazım'la. Ferdi'ye gelelim. Potansiyeli 4. <laughs> Yani fakir Joshua Kimmich olmuş. Fakir Lama olmuş. Her yerde oynayabiliyor. Mezzala hücumda oynayabiliyor. Koyuyorsun sola sahte bek oynuyor. Kanat bek oynuyor. Solda oynuyor. Ama özellikler bir tık daha iyi olabilirdi Ferdi'nin ya. Özellikle şöyle bakıyorum. Orta yapma çok düşük Ferdi kapasitesinde bir adam için. Ferdi bir tık antrenmanla geliştirmek gerekecek ama her yerde oynayabilmesi müthiş bir joker haline getirmiş Ferdi'yi. O yüzden ben takımda olmazsa olmazlardan biri olur yine. Çağatay. Çağatay tam kiralık gidecek profil olmuş. Çağatay'dan biraz zor verim alınır. Maaş sebebiyle kiralıkta gönderilir. Hız hızlanma fena değil ama kadroda zor şans bulur. Alioski merak ettiğim profil diyecektim. Solda forma Alioski'ye gider ya. İnanılmaz bir zihinsel. Fiziği de dayanıklılığı acayip iyi. Vücut zindeliği iyi. Her şeyden biraz var Alioski'de. Kanat bek hücum da oynar. Ben bayağı sevdim ama şu maaşa bak. Bu maaş hiç hoşuma gitmedi ki gerçeği de yansıtmıyor. Kiralama opsiyonu yok. Yarı zamanlı ödüyor Fenerbahçe ile El Ahli. Ama El Ahli'de sözleşmesi ne zaman bitiyor? Bir senesi daha var. Muhtemelen Alioski'yi bir sene oynatırız kiralık döneminde, sonrasında vedalaşırız. Ama dolu dolu da oynar o sene. Kişiliği de güzel. Uzaktan şutu da var. Sert şutlar deniyor. Offside taktiğine yakalanmamaya çalışır. Ayağının dışını kullanır. Müthiş profil. Alioski'den mutlaka faydalanırım. Gelelim defansif orta sahalara. Aa, Zayt'sa defansif orta saha rolü yüklenmiş. Arroyo'dan gidelim. Arroyo çok güzel olmuş yine. Kafa vuruşları 16. Son dönemde golünü de attı. Pas 15. Top kapma düşük olmuş. Oradan eleştirimi yapayım. Maaşı da Arroyo 2,5 falan almıyordur Fenerbahçe'de. Çok yüksek olmuş maalesef. Maaşını bence beta'da düzeltmemişlerdi. Burada düzeltirler dedim. O atlanmış. Soğukkanlılığı iyi, zihinseli iyi, fizikseli iyi de maaşı çok canımı sıktı. Bakalım. İyi topçu, savaşçı da oynatılır, gizli libero da oynatılır ama kafamda maaşı büyük can sıktı. Yoksa profil gayet iyi profil Arroyo'nun.
Sözleşmesinin son senesinde Mia Zayt. Pası iyi. Potansiyeli daha yüksek Arroyo'dan. Fiziksel özellikleri düşük ki ön libero'da eğer Regista oynamayacaksa, ki Regista'da 3 oynayacak. Fizikseli bu kadar düşük, çok zorlanır Türkiye Ligi'nde. Ama şutu var, tekniği var, pası var. Orta saha merkezde bence rahatça forma şansı verebileceğimiz bir adam olmuş Mia Zayt. Bakıyorum. İrfan Can Kahveci. Yine bambaşka mevkilerde faydalanabileceğimiz bir adam. Müthiş bir teknik profil. Yani dos bile oynatıyorsun. Regista oynatıyorsun. Merkezde oynatıyorsun. 10 numara oynatıyorsun. Sağda oynatıyorsun. İrfan Can tam benim kalemin profili olmuş ve maaşı yani Arroyo'nun 2,5 yazdığı yerde 1.38 bedavaya oynuyor demek İrfan Can. Potansiyeli de düşünüldüğünde. Takımın yıldızlarından biri olacak bence İrfan Can. Boyunda da tam benim kullanacağım profil. Şutu var, tekniği var. Oyunu kurar. Hızı çok çok kötü değil. Soğukkanlılığı var. Ya özel yeteneği mesela daha yüksek bir adam İrfan Can ama ben sevdiğim profil olmuş ya. İrfan Can gerçekten takımın önemli oyuncusu olmuş. Mert Hakan'a bakalım. Mert Hakan'ın da güzel bir profili var. Tam savaşçı orta saha profili, zihinseli. Top kapması düşük kalmış ama orada. Yani çok daha dinamo bir isim. Markajı da düşük. Yani daha ofansif bir profil. Özellikle dos oynayabilen bir adam için yani şu top kapma, şu markaj kabul edilemez. Onu daha çok önde değerlendirebiliriz. Ki hız hızlanması da düşük kalmış. Ama zihinsel anlamda iyi. Yerli olması iyi. Maaşı yüksek değil. Rotasyonda Mert Hakan benimle devam eder oyunda. İsmail Yüksek çok merak ettiğim profillerden biri. Yani oyunun ilk yılı olduğu için toparlamış, ciddi toparlamış. Ama gelecek bölümlerde, gelecek sezonlarda çok daha iyi bir İsmail Yüksek olacak muhtemelen. Potansiyeli çok daha yüksek İsmail'in. Ücreti, yıllık ücreti hiçbir şey. O yüzden takımda rahatça şans verirsiniz. Takımda kalır. İki yönlü oynar. Pas yapar. Antrenmanlara gerekecek. Antrenmana sokmak çok gerekecek onu. Ve forma şansı çok çok bulamayacak muhtemelen oyunda bende ama gelecek seriler adına çok daha farklı İsmail Yüksek profilleri olacaktır. Maaşı sebebiyle hani kadroda yerli olarak tutabileceğiniz bir alternatif olmuş İsmail Yüksek. Crespo. Vay vay vay. Crespo'nun potansiyeli de yüksek. Savaşçı orta saha diyorduk. İşte Crespo. Ama markajı. Yani Crespo'nun markajına şunu yazarken utanmadınız mı ya? Crespo gibi bir adamın. Top kapması tamam ki bence 15 falan olması lazım. Zihinseli de gitgide gelişir yaşı sebebiyle. Gücü, hızı, fizikseli idare eder olmuş ama markajda ciddi ayıp etmişler Crespo'ya. Maaşı düşünüldüğünde çok güzel profil. Yani kadroda muhakkak oynar. Bence ilk 11'de oynar Crespo. Orta sahada dinamik bir kadro kurulabilir şu an. Onun izlerini veriyor Fenerbahçe kadrosu. Lincoln'e bakalım.
Lincoln'e bir sol bek bekledim aslında. Yeni güncelleme gelirse sol bek özelliği de gelir Lincoln'e. Yaşına göre çok iyi bir teknik profili olmuş. Serbest vuruş atar, tekniği, uzaktan şutu var. İlk kontrol, korner. Lincoln güzel profil olmuş. Vizyonu var. Fizikseli idare eder. Potansiyeli 4'e atabilir. Lincoln de kadroda olur ya. Acaba onu orta sahaya devşirebilir miyiz veya sola devşirebilir miyiz diye düşüneceğim. Lincoln üzerine düşürülmesi gereken yaşı sebebiyle, maaş sebebiyle güzel profil olmuş. Gelelim Bruma'ya. Hız hızlanma var, dribbling var. Kadroya yazmasak da Fenerbahçe Real'de özel yetenek var. Ya tam böyle siyahi hızlı kanat oyuncusu profili yapmışlar. Maaşı yüksek. Zorunlu satın alması var mı? Süper Lig'de kalınması halinde 4 milyon. Ya Bruma'yı almışız aslında. Bakalım Bruma'dan neler çıkartabileceğiz hep beraber göreceğiz. Bruma'da bıçak sırtı bir profil diyebilirim. Göreceğiz. Burak Kapacak. Karagümrük'te kiralık. Potansiyeli çok daha yüksek. Dribbling, hız hızlanma. Bunlar zaten üçü ortak geliyor. Teknik orta yapma fena değil. Ondan aslında bir sağ beke evriltip Nazım'dan çıkıp Burak'la oynayabiliriz ya Burak Osayi. Bakalım. Çünkü yıllık ücreti de az. Bir Karagümrük'te geçirir bu seneyi Burak. Sonrasında biz Burak Kapacak'a bir kariyer planlaması yaparız bence. Ve merak ettiğim profil geldi. Arda Güler'in evet potansiyeli 5'e kadar gidebilir. Fiziksel idmanı yapacağız. Özel yeteneği, tekniği fazla gerisine karışmayacağız. Yıllık ücreti de iyi. Arda Güler tam bir gel beni eğit, ben Wonderkid'im profili. Ve bakalım ondan neler çıkartacağız. Ben de merakla bekliyorum. Şu an şu profilde forma şansı bulur mu? Tabii ki bulur. Onu oyuna ısındırırız ama fiziksel idmanları onun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu belirleyecek faktör olacak gibi duruyor şimdilik. Evet, Arda'dan sonra bakalım sırada kim var? Emre Mor. Bir başka sevdiğimiz profil. Hala genç, hala potansiyeli 3.5. Dribbling, hızlanma müthiş. Hız düşük. Özel yetenek inanılmaz. Yerli, maaşı kesinlikle yanlış. O üzüyor. Ama Emre Mor da normalde değerlendirilir ama şu maaş çok üzdü ya. Şu maaş olmasa değerlendiririm diyeceğim de bakalım. Üzdü yani. Şu güncellemenin kesinlikle gelmesi lazım oyuna. Tekrardan bir tane daha. Pelkas. O da yıllık 2 milyon alıyor. Hull City'de kiralık. Bakıyorum. Sözleşmesine belli bir opsiyonlu bonservis bedeli var. 3,5 milyon euro.
Baktığımda pas, ilk kontrol, dribbling, teknik, uzaktan şut 15'e takılı kalmış <laughs> editörün eli. Soğukkanlılık 15, vizyon 15, özel yeteneği var. İyi de bir profil. Hücumda forvetin arkasında 3 yerde de oynayabiliyor ama maaşı bir tık yüksek onun da. Hull City kullanır mı bilmiyorum, emin değilim. Rossi. Vay, Rossi güzel profil olmuş. Tekniği var. Bitiriciliği 14. Bitiriciliği çok iyi Rossi'ye göre. İlk kontrol çok iyi. Topsuz alan iyi. Hız hızlanma iyi. Rossi solda formanın sahibi ya. Yaşı da genç. Bence Rossi net bir şekilde ilk 11'in gediklisi olacak şu performansla. Pedro'ya gelelim. Pedro potansiyeli ve mevcut formu en iyilerinden biri takımda. Ama şu bitiricilik yakışmadı ya. Maaşı da çok yüksek Pedro'nun. İlk kontrol, teknik çok iyi ama bitiricilik bir 15 olsa mükemmel profil şu. Mükemmel yardımcı forvet profili ama bitiricilik üzdü. Maaşı ondan daha çok üzdü. Pedro bir tık üzdü beni. Samatta. <laughs> Samatta'yı bakalım. İnşallah geri dönmez bu maaşa. Onda opsiyonu bonservis bedeli 3,5 olarak yazılmış. Normalde Genk Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa zorunluya çevrilecek o bedel ama oyunda belli ki çevrilmeyecek. Ve 2024'e kadar sözleşmemiz var. Yani bu maaşla Samatta'ya ne yapacağız bilmiyorum. Berisha, onda potansiyel 3. Şu an Real'de iyi bir performans sergiliyor Augsburg'da. Ama bitiriciliği düşük. Kafa vuruşu düşük, teknik düşük. Berisha'dan da çok çok ümidim olmayacak oyunda. Çok çok iyi bir profil gelmedi gözüme. King'e bakalım. King'in profili iyiymiş. Rossi ile beraber solda forma King'de olur. King'in ama maaşı daha yüksek. O biraz işleri bozdu. Hızsızlanma iyi. Vücut zindeliği iyi. Bitiricilik iyi 14. Müthiş. Teknik idare eder. Uzaktan şut yok. Zihinselde sıkıntılar var ama King de bence tam gol attıracağımız profil hızıyla. King kadroda yer alır bende. Valencia ligin şu an gol kralı. 3 milyon fena değil. 4.5'ları gördükten sonra Pedro ile Samatta'da. Bitiricilik iyi. Hızsızlanma iyi. Valencia'yı oynattığımızda gol krallığına oyunda da en net adayı olacak gibi bir profili var şu an. Penaltı da atıyor. Tekniği de var. Sanki ben daha pırdan ziyade pivot forvet taraftarıyımdır bilirsiniz. Ama Valencia şu an gördüğüm en iyi profil. Batshuayi'ye bakalım. Bak, Batshuayi'nin 10'du bitiriciliği 12'ye yükseltmişler. Güzel. Yani bir değişiklik olmuş beta'dan full sürüme geçince. Bitiriciliği yükseltilmiş. Daha idare eder bir profili var Batshuayi'nin. Yani benim çok çok hayran olduğum bir profil değil bu. 5 milyon da beni çok dürtüyor aldığı maaş. Çok çok kullanacağım bir profil gibi gelmedi Batshuayi bana. Ne yapacağız bakalım. Allah kerim.
Barış Sungur. Dümdüz kiralık gidecek Barış. Serdar Dursun. 3 yıldız yerli. Pivot oynatabilirim. Hava toplarında doldur boşalta döndüğümde koyabilirim. Zıplaması var, dengesi var. Maaşı düşük. Serdar Dursun bende her türlü forma şansı bulur bence. Şimdi U19'a devam edelim isterseniz. Orada merak ettiğiniz profiller vardır illaki. Orada fazla isim de yokmuş zaten. Emir Ortakaya. Vay, Emir'in profil beklediğimden iyi. Ama potansiyeli daha yüksek olması lazım. Emir'in henüz bence hak ettiği profil değil bu. İshak'a bakalım. Aa, İshak'ın potansiyeli inanılmaz. Profil de inanılmaz. Teknik, bitiricilik, ilk kontrol. İshak da oynatılır. İshak'ın da üzerine bence senaryolar kurulur. İshak'ın profil beklediğimden çok çok iyi. Gerçekten gelecek vadeden ofansif orta saha. İshak ve Arda'nın üzerine titreyeceğiz bu sene, belli o. Yusuf'u çok severim. Bu da potansiyel 2.5'ta kalmış. Melih Bostan. Oho, Melih'in potansiyeli de bayağı iyi. Bitiriciliği 12. Ya Batshuayi ile aynı bitiriciliği var. Öyle hesaplayın, 18 yaşında daha antrenman yememiş çocuğun. Hızsızlanma da 15'in üzerine atarsa kanat forvette değerlendirebiliriz bence Melih Bostan'ı. Bora Aydınlık. Bu da 3'e yakın bir potansiyeli var. Thiago Çukur'a bakalım bir de. Thiago Çukur'da aslında milli takıma falan çağrılmış oyuncu için potansiyel de verilmemiş Thiago Çukur'a çok. Yani 200 binde para veriyoruz. Thiago Çukur idare eder. İdare ederden bir tık daha kötü profil olmuş. Çok çok da bağlı kalmadım. U19'u çok çok tutmadım bu sefer. Ama İshak Vural sürprizi de hoşuma gitmedi değil. Bakmak istediğim oyuncular var. Bir tanesi Kim Min-jae. Kim Min-jae'den inanılmaz bir profil vardı beta'da. Evet, full sürümde de gerçekten inanılmaz. 4.5'a çıkmış. Kafa, markaj, top kapma, pasör, güç, hız, hızlanma gerçekten yani oyunun en kaliteli yaşı itibariyle de stoperlerinden biri olmuş Kim Min-jae. Kalite akıyor. Tabii ki sizin merak ettiğiniz bir başka isme bakacağım. Aklımda. Ulaşılmaz aşklarıma bakıyorum. Önce kime baktım? Şimdi Mitrovic'e. Bitiricilik, kafa vuruşu, teknik, yine güç, zıplama. Mitro'yu bu sefer alamayız ya. Şöyle bakıyorum. Bu sefer pek olacak gibi değil. Bu kısa içeriğimizi kapatmadan hiyerarşiye de bakacağım. Valencia, Altay, İrfan Entepe'de. Serdar Aziz, Mert Hakan, Alioski onları takip ediyor. Geri kalan malum kadro yapısı yeni olduğu için altta yer alıyorlar. Merkez arkadaş grubu. Diğerlerinde İrfan, Luan Peres, Emre Mor, Arao ve Gustavo Henrique diğerleri kalmış. Bunları da takıma bir şekilde etki edebilmek önemli. Özellikle ikinci arkadaş grubu Arao ve Gustavo Henrique için bence değerli. Emre Mor'u da Türklerin yanına çekebilirsek iyi. Şu Brezilyalı ekibi bir şekilde ana arkadaş grubuna monte edebilmek lazım Luan'la beraber. Takımın mutluluğu iyi durumda.
Takım toplantısına gerek yok. Şöyle baktığımda kalede Altay oynar. Perez, Serdar Aziz, Attila Szalai dörtlü oynayacaksak okey. Solda Alioski, Ferdi var. Sağda Osayi var. Osayi'nin yerine yine Ferdi de oynayabiliyor. Seneye işte Burak Kapacak çekilebilir. Merkezde Crespo iyi, Arroyo iyi, Zayt oynuyor, Mert Hakan oynuyor. İsmail herhangi bir durumda oynayabilir. 10 numarada Lincoln de iyi, İrfan Can da iyi. Yine sağda İrfan Can çok iyi alternatif. Solda Diego Rossi oynar, King oynar. Beni bir forvet rahatsız etti. Valencia ve Pedro tamam. Ama daha böyle dolu dolu pivot forvet ihtiyacım vardı. Yani 4-2-3-1 değil, 4-2 forvet oynayacaksam veya üçlü savunma oynayacaksam yine şöyle bir golcü oyuncu takviyesi düşünebiliriz. Savunmayı da eğer üçlü oynayacaksam oraya da bir takviye düşünebiliriz. Zevkli bir dönem bizi bekliyor. Transfer dönemini illa geçireceğiz. Gidecek oyuncular olacak. Lemos'tan kurtulmaya çalışacağız. Yüksek maaşlı oyuncular var. Onlar da biraz can sıktı ama ya bu kariyer gayet saracak gibi. O da beni mutlu ediyor. Zaten bir sonraki bölüm kariyere başlarız. Biz de bir Discord kanalı kurmak istiyorum. Onu da yorumlara veya açıklama kısmına mutlaka eklemiş olurum. Bu sezon özellikle sizle daha fazla diyalogda kalmak istiyorum. Hangi oyuncu alınıyor, yeni bölüm ne zaman gelecek, daha iç içe olalım. Özellikle Fenerbahçe'nin bence bu sezon şampiyon olacağı senede biz bakalım neler yapacağız. Merakla bekliyorum. İlk bölümde beni yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.